Allah, çay da geldi. İçersin değil mi?
Hı hı.
Kardeş iki çay verir misin? Biri açık olsun, biri demli olsun.
Ya şu çocuğa baksana kızım ya, ne kadar yakışıklı. Çok tatlı değil mi ya? Sen iyice elimize gösterirsin.
Sakin ol. Sakin ol kızım Defne. Sonuçta adam taş. Yani kızlar bakabilir. Ama sen o kızları yolmak ister misin? Elbette istersin. Ama yolmazsın. Neden? Ay neden? Çünkü adam aşık aşık sana bakıyordu ondan ya. <sighs>
Sevgilisi olmaz mı böyle birinin? Biz de elinden alırız. Niye öyle düşünüyorsun ki? <laughs> Şeytani fikirler. Biliyorsun. Boş bırakır mıyım?
Afiyet olsun.
Ya bu İstanbul dünyanın en güzel yeri ya.
Bence daha güzel bir yer var. Az yana kay. Burası.
Ya.
Dur bir simit daha alayım ben.
Hı hı.
İyi misin güzelim?
Harikayım. Şöyle gamzeli gamzeli gülmesene be adam. 40 yıllık modifiye kalasın romantik olacağı tuttu arkadaş. Ay.
Bir şey mi dedin güzelim?
Ha? Yok ne diyeyim? Biz kalksak mı?
Defnem, şuraya daha yeni gelmişiz. 2 dakika huzur bulmuşuz. Hem sen baksana bir bana.
Hı.
Şimdi de gül bakayım. İşte bak, böyle bir manzara varken kalkmak olur mu şimdi hiç?
Ya. Olmaz tabii. <laughs>
Manzaraya hayran kalmamak da elde değil ha.
Canım sen bir dönsene önüne.
Aa manyağa bak. Deli midir nedir?
Ya evet deliyim. Siz sabahtan beri sevgilimi gözlerinizde yiyince delirdim ben de. Sizde hiç hicap, haysiyet, haya yok mu canım? Ha? Ne yaptınız? Ay sabah evde mi unuttunuz? Edep ister misiniz? Vereyim mi birazcık edep ha? Size buradan bir ar damarı nakli yaparım. Üf. <laughs> Vallahi inanamazsınız yani.
Defne ne yapıyorsun?
Ay ne yapıyormuşum ya? Allah Allah. Tamam hadi yeter doyduk. Sen de bırak bakayım şunları. Kalk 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 hadi arabaya gidiyoruz. Kalk. Ay kalksana be. Yalın ne duruyorsun? Sürsene arabayı.
Defne.
Yalın sus ve sür lütfen.
Tamam da.
Yalın sus dedim. Lütfen sür. Ben bir sakinleşeyim ondan sonra konuşuruz tamam mı?
İyi, bana uyar.
Tamam. Şimdi konuş. Ne diyeceksin? Bak kızlara ayıp oldu falan diyeceksen sakın deme vallahi deliririm. Ay neydi o edepsizlik öyle ya? O yüzden baştan uyarıyorum. Söyleyeceğin şey başka bir şeyse söyle.
Başka bir şey.
Ne?
Arabanı orada unuttun. Gel buraya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.